Abdi dayı, buyur çayın. Vay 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 vay, şu gelene bakın. Çifte oğlan babası. Heybet. Bakın da gözünüz gönlünüz açılsın ahali.
Bravo Hüseyin emmi. Tebrikler Hüseyin.
Sağ olun, var olun.
Vallahi bu yaşta ikinci oğlanı aldın kucağına.
Vallahi size bir şey diyeyim mi? Ben sizler için varım ya. Gerçekten. Sağ olun, var olun. Rıfat, yeni oğlumun şerefine herkese benden çay.
Oo, helal olsun.
Emrin olur emmim. Tekrardan tebrik ederim.
Canım yeğenim, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Vallahi ben de tebrik ederim Hüseyin emmi.
Canım benim ya. Sağ olun, var olun.
Yani ne yaptın, ne ettin? Evlat sayısında rahmetlik Muammer emmiye yetiştin sonunda. Allah analı babalı büyütsün.
Ne yetişmesi ya? Hakaret sayarım kendime ben ya.
Hiç. Hüseyin emmi daha yeni başladı. 11 kişilik futbol takımını kuracak Allah'ın izniyle.
Takım kuracağız.
Rıfat. Kellerin Rıfat. Dua et şu anda keyfim çok yerinde. Ama daha sonra hatırlat. Bundan ötürü boğacağım seni. Anladın mı? Hey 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 milleti güldürüyor. Tavşan.
Ne?
Sevincin bittiyse işimize gücümüze bakalım Hüseyin. Şu bizim su motoru arızası sıkıntısını nasıl gidereceğiz? Sen muhtar azası değil misin?
Allah Allah Abdi dayı ya. Abdi dayıya bak. Ne su motoru şimdi? Nereden çıktı su motoru? Yahu bu adamcağız ömrünün son deminde babalık duygusunu tattı. Boru mu?
Aynen öyle. Ya adamın en mutlu günü bugün. Evladıyla arasında 60 yaş fark var. Bir ayağı çukurda ya bu adamın. Adeta ölümden maytap geçiyorum dercesine.
Sen sus lan. Ne diyorsun lan sen? Allah Allah. La insanı zorla lohusa depresyonuna sokacaksınız ha.
Öyle giderse vücudumuz toprağa gömülecek Hüseyin. Yeraltı suları iyice çekilmiş. Önceden 10 metreden gelen su 100 metreden çıkmıyor.
Doğru.
Bizim eski su motorlarının gücü yetmiyor. Başka köydekiler son model su motoru getiriyor. Biz de getirtemeyiz mi Hüseyin?
Getirtmez miyiz güzelim? Getirtiriz tabii ya. Getirtiriz, getirtiriz, halledeceğiz.
Aynen öyle. Getirtirik Abdi dayı. Ama Hüseyin emmim taze baba. O bebesiyle ilgilensin. Ben bakarım su motoru meselesine.
Yok yok. Ben hallederim ya. Sen karışma, ben hallederim.
Olmaz Hüseyin emmi. Senin işin zaten başından aşkın. İşine bak sen.
Benim ne işim olacak ya? Çocuğun başında anası var, danası var. Benlik ne olabilir ki?
Şey. <clears throat> Efendim Adile Hanım. He. He. Bebeği yıkayacağız, geleyim. Ben niye geleyim? Ben mi yıkayacağım? Ben de girsin yıkansın, kesesini de atsın zobor. <laughs> Yok yok, şaka yaptım. <laughs> Tamam. Hey, bez alayım. Daha sabah aldım ben. Bitti. Ramazan mı kullanıyor bunu ya? Tamam. Ne? Bir şey kremi. Zıpkın. Yani zıpkın değil. Zıkkım. Ha zıbın. Anladım. <laughs> Tamam uzatmayın. Tamam anladım ama siz isterseniz gene de bir mesaj atın bana. Evet bir kafam karıştı benim çünkü. Tamam tamam. Benim bir acil işim çıktı. Gitmek durumunda kalıyorum. Sen Abdi'nin işinden ilgilen Selami, tamam mı?
Muhtarlık işlerini ben hallederim. İçin rahat olsun, ferah olsun Hüseyin'im yani. Adeta biz bugünler için varık dercesine.
Değil mi? Hadi sen git. Senin daha çok acil işin çıkacak. Hadi yavaş yavaş.
Tamam.
Hadi.
Zıbın ne ya? Zıbın al diyor.